Webtekno'dan hepinize selamlar dostlar. Bu videomuzda bu yılın en iyi fiyat performans telefonlarından birini stüdyoda misafir ediyoruz. Neden en iyilerden biri diye soracak olursanız bu telefon bize normalde sadece amiral gemilerinde gördüğümüz kamera işbirliklerini orta segmentte sunuyor ve işlemci olarak Snapdragon yedi Gen üç gibi orta üst segmentin öne çıkan işlemcilerinden birini kullanıyor. Fiyat olarak da şu Zeiss logosunu gördüğümüz amiral gemisinin yarı fiyatına satılıyor. Vivo V kırk bu videoda misafirimiz, yanında da kardeşi V kırk Lite var ama biz bu videoda V kırka odaklanacağız. Sadece hazır çekime geçmişken onu da size göstermek istedik. Şimdi gelin isterseniz V kırkın detaylarını aktarmaya başlayalım. Az önce dediğimiz gibi V kırk pek de alışkın olmadığımız bir kamerayla karşılıyor bizi. Tamamen Zeiss'la ortaklaşa tasarlanan arka ve ön kamera. Üst segmentlerde amiral gemisi dediğimiz telefonlarda buna alışkınız. Telefon üreticisi ile lens üreticisi mühendislikte ortak hareket eder ve kamera deneyiminde bu işi yüz yıldır yapan markaların tecrübesinden faydalanılır. Ama bunları markaların vitrin telefonlarında görürüz. Bir alt segmentte böyle işbirliklerini pek görmeyiz. V kırk bu açıdan ilginç bir örnek. Hem arka kameraları hem de ön kamerası Zeiss'la birlikte geliştirilmiş. Amiral gemisi X yüz Pro'da bile geniş açı ve ön kamera Zeiss imzası taşımıyordu mesela. Bu arada ilgili olmayanlar için Zeiss dünyanın en eski lens üreticilerinden biri. Sadece kamera lensleri değil aynı zamanda mikroskop ve büyüteç optikleri de geliştiriyorlar. Profesyonel fotoğraf makinesini ilk geliştiren markalardan biri. İlk yansıma önleyici lens kaplaması kullanan markalardan biri ve belki de tarihlerindeki en ikonik olay Amerika bin dokuz yüz altmış dokuzda Ay'a ilk çıktığında görüntüleme için Zeiss lensler kullandı. Yani fotoğrafçılık dünyasında en saygı duyulan ve en üst segment lensleriyle pazarda yer alan markalardan biri. Vivo'yla da uzun yıllardır işbirliği yapıyorlar. Şimdi isterseniz teknik detaylara bakalım. Vivo V kırkın arka kısmında bizi iki kamera karşılıyor. elli megapiksellik ana kamera ve elli megapiksellik ultra geniş kamera. Ana kamerada Zeiss optiklerin yanı sıra Samsung ISOCELL G N G sensör kullanılmış. Kamera sensörü incelemelerde genelde üzerine çok durulan konu başlıkları değil ama amiral gemilerinde ya da bu tür üst segment özelliklerinin bazılarını taşıyan orta segmentlerde bahsetmek önemli olabiliyor. ISOCELL G N G hızlı odaklama ve düşük enerji tüketimiyle öne çıkan bir sensör. Onun dışında kamera f bir nokta seksen sekiz diyafram açıklığına sahip. Bu şu an telefon kameralarında gördüğümüz iyi değerlerden biri ve optik imaj sabitleyici de yer alıyor sensörde. V kırk bir telefoto kameraya sahip değil. Sadece ana kamera ve geniş açı var. Ama portre modunda elli milimetre yani iki nokta iki x zoom'la portre çekebiliyoruz. Bunu ister normal portre moduyla istersek de Zeiss stili bokeh efektleriyle yapabiliyoruz. Portre çektiğimizde arka planın flu oluşuna bokeh deniliyor ve Zeiss burada farklı lens serilerinin optikle yaptığı bokeh deneyimini yazılımla bize sunuyor. Fotoğraf örneklerine baktığımızda V kırkın iki kat pahalı X yüz Pro'nun yanında hiç sırıtmadığını görüyoruz. Kamera tarafında gerçekten özenilmiş orta üst segment için iyi bir kamerası var V kırkın. Hem normal fotoğraf modunda hem de normal portre modunda Zeiss lensler gayet güzel iş çıkarıyorlar.
elli megapiksel Zeiss Ultra geniş açılı kamera ise otomatik odaklama özelliğine ve f iki nokta sıfır diyaframa sahip. F iki geniş açı kameralar özelinde iyi bir diyafram değeri ve genellikle bu kameraların düşük ışık performansının ana kameraya göre geride kaldığını düşünürsek diyafram değerini ana kameraya yaklaştırmak mantıklı bir hareket bence. Ayrıca geniş açı kamerada yapay zeka ile çoklu yüz tanıma özelliği de var. Böylece birden fazla kişinin olduğu portrelerde daha hızlı netleme deneyimi sunuyor bize kamera. Vivo V kırkın kameralarını tasarlarken çözünürlük anlamında bir ayrım yapmamış. Arka kameralar gibi ön kamerada elli megapiksel. Burada asıl önemsenen nokta kameranın otomatik odaklamaya sahip oluşu ve doksan iki derecelik bir görüş açısı sunması. Özellikle grup portreleri açısından iyi bir görüş açısı. Evet dostlar, şu anda Vivo V kırkın ön kamerasından çekim yapıyorum. Bilerek ışığı arkama aldım. Yani şu anda aslında ters ışıkta çekim yapıyorum. Işığı karşıdan aldığımda da böyle bir pozlama sunuyor bize. Şu anda gördüğünüz gibi sıfır virgül sekiz genişliğindeyim. Bunu istersem bir x'e alabiliyorum. Görüş açısının doksan iki inç olduğundan bahsetmiştik. Görece geniş bir açısı var kameranın. Şöyle sıfır nokta sekize aldığımda bu genişlikte bir kadraja sahip oluyorum. bir x'e aldığımda ise görece daha dar, tek kişi için daha uygun bir kompozisyon oluşturabiliyorum. Ayrıca içinde bir ses geliştirme modu var. Şu anda onu açtım. Ses geliştirme modunu açtığımızda da aldığımız ses bu şekilde oluyor. V kırkın en çok öne çıkan konu başlığı kamerası olduğu için en başta ona değindik. Ama şimdi isterseniz bir de telefonun tasarımına ve ekranına bakalım. Vivo V kırk aslında üst segment olan X serisinin karakteristiğini taşıyan bir yapıya sahip. X yüz Pro ile yan yana baktığımızda gövdenin özellikle çerçeveler ve kavisli tasarımın X serisine benzer olduğunu görüyoruz. Kamera çerçevesi tabii ki farklı ama Vivo'nun üst segmentlerinde tercih ettiği premium çizgileri genel olarak görüyoruz V kırkta. Cihaz titanyum grisi ve şu an önümde gördüğünüz titanyum moru olarak iki farklı renkle satışa sunuluyor ve bence bu mor tonu farklı duruyor gerçekten. Tasarım olarak da renk olarak da özgün gösteriyor V kırkı. Tabi de telefon yedi nokta altı milimetre kalınlığa sahip ve beş bin beş yüz miliamperlik bir bataryası var. Bataryayı şaseye sığdırabilmek için yeni nesil bir batarya geliştirmişler. Onun detaylarını pil kısmında değineceğiz. Dayanıklılık tarafında I P altmış sekiz sertifikası görüyoruz cihazda ve buna ek olarak düşme durumuna karşı dayanıklılığı arttırmak için cihazın köşelerinin biraz yükseltildiğini görüyoruz. Bu da markanın aktardığına göre cihazın bükülmeye karşı direncini arttırıyor. Onun dışında ekran tarafında ilginç diyemesem de henüz alışmadığımız bir seviye olarak dört bin beş yüz nit parlaklık sunuyor bize V kırkın ekranı. Bu şu ana kadar hiç görmediğimiz bir seviye değil ama henüz yaygınlaşmış bir parlaklıkta değil. Yani amiral gemileri iki bin altı yüz nit falan şu dönemde. Hatta ben cihazı araştırırken bu bilgiyi gördüğümde markaya danıştım bu konu hakkında. Teyit etmek istediğim bilgiyi ve onlar da teyit ettiler. Cihaz dört bin beş yüz nit parlaklığa çıkabiliyor. Onun dışında altı nokta yetmiş sekiz inçlik AMOLED ekran görüyoruz cihazda. Bu ekran yüz yirmi hertz ekran yenileme hızına ve adaptif ekran yenileme özelliğine de sahip. Yani en güncel ekran özelliklerini sunuyor bize.
Peki nasıl bir donanımı var Vivo V kırkın? Videonun başında da söylediğimiz gibi Snapdragon yedi Gen üç platformu yer alıyor telefonda. Bu işlemciyi Snapdragon'un en üst segment platformu sekiz Gen serisinin kırpılmış versiyonu gibi düşünebiliriz. dört nanometrelik bir mimariye sahip ve bir yaşında bir işlemci. Güncellik bakımından şu an ihtiyacımız olan yapay zeka ve grafik yeterliliklerini bize sunan bir işlemci. Tabii ki sıkı rakipleri var, özellikle MediaTek tarafında. Zaten Vivo'da ağırlıklı olarak MediaTek işlemciler tercih ediyor ama yedi Gen üç de günlük işler için ve hatta yoğun olarak oyun oynadığımız kullanım senaryoları için de gayet yeterli bir işlemci. X yüz Pro ile arasında tabii ki donanım ve iki kat fiyat farkı var ama biz yine de fikir sahibi olmak açısından ikisini üç D Mark'ta karşılaştırdık. Amiral gemisi yerine yarı fiyatına bir orta üst segment telefon alırsam nasıl bir performans elde ederim sorusuna cevap aradık. Gelin testlere birlikte bakalım. İki telefonda üç D Mark'ta yoğun grafiklerin kullanıldığı yirmi dakikalık stres testine soktuk ve sonuçlar gördüğünüz gibi X yüz Pro ve V kırk arasında iki kat performans farkı var desek yanlış olmaz. Ama fiyatın da iki kat arttığını düşünürsek bunu normal karşılayabiliriz. Benim V kırkta asıl hoşuma giden şey iki testte de stabil performans sunması oldu. yüzde doksan dokuzluk bir stabiliteden bahsediyoruz. Yani telefon ısınsa da performansını korumayı başardı ki bu da stres testi için en iyi sonuçlardan biri. V kırkın diğer donanımlarına baktığımızda on iki gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt depolama görüyoruz. Ayrıca istersek depolamadan on iki gigabayt yazılımsal ilave yapabiliyoruz RAM'e. Bu değerlerde şu an iyi diyebileceğimiz donanımlar ve Vivo'nun Android on beş ile birlikte bize sunmasını beklediğimiz yeni yapay zeka özellikleri için de yeterli olacağını düşünüyorum. Şu an için V kırk özelinde bir yapay zeka güncellemesi bilgisi elimizde yok ama donanım olarak yeterli. Yapay zeka da gelecekte telefona gelir diye umuyorum. Telefonun diğer bir öne çıkan tarafı ise bataryası. Telefonda Vivo'nun beş bin beş yüz miliamperlik BlueVolt ikinci nesil pili yer alıyor dostlar. Bu pilin esprisi diğer pillere göre yüzde on altı daha küçük tasarlanması ve bu sayede bu incelikte bir gövdeye entegre edilebilmesi. Enerji yoğunluğu ise yüzde yirmi daha fazla, yani aynı boyuttaki pillerden aşağı yukarı bin miliamper daha büyük. Şarj için ise kutudan seksen wattlık Flash Charge beş adaptör çıkıyor. Bir önceki nesil olan V otuzun incelemesini izleyenler vardır belki aranızda. Orada Vivo'nun dört yıl boyunca pil garantisi verdiğinden bahsetmiştik. Aynı garanti V kırk için de geçerli dostlar. Markanın aktardığına göre bin altı yüz döngü, yani her gün bir kez sıfırdan yüze şarj etsek dört yılı geçiyor. Böyle bir senaryoda bile telefonun pil sağlığının yüzde seksenin altına düşmediğini vaat ediyor Vivo tarafı. Gerçekten de çok ciddi bir vaat bu. Sizlere de aktarmak istedik. Vivo V kırk şu an otuz bin lira bandından satılıyor dostlar. üç taksit, dört yıl pil sağlığı garantisi ve Vivo T W S üç E Bluetooth kulaklıkta yanında hediye geliyor. Bu arada eğer Vivo V kırk Lite almayı düşünürseniz o da on altı bin dokuz yüz doksan dokuz liraya geliyor. Aynı şekilde onda da üç taksit, Vivo T W S üç E Bluetooth kulaklık hediyesi var yanında. Aynı şekilde onda da pil sağlığı garantisi var. O bilgiyi de vermiş olalım. Eğer yirmi beş otuz bin lira arasında bir bütçeniz varsa Vivo V kırk göz atabileceğiniz telefonlar arasında. Sizler Vivo V kırkı nasıl buldunuz dostlar? yirmi beş otuz bin lira bandında sizce ne kadar güçlü bir aday? Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Lütfen yazmayı unutmayın. Başka bir webtekno videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.